Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni yeniliklerle sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda başarılı ve güzel oyuncu Sıla Türkoğlu'nun, karizmatik oyuncu Alp Navruz'un yeni görüntülerini sizler için bir araya toplayarak video halinde sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, başarılı oyuncuların en son yeniliklerini anında görmek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Umarım videomu beğenirsiniz. Zahmetinize değer yorum yazarak, abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Sizlerin hoş yorumlarınız bizler için çok önemlidir. Yorum yazarak, abone olarak bizleri çok sevindirip bizlere çok destek olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden sizlere teşekkür ediyorum. Sizleri videoyla baş başa bırakıyorum. Hoşça kalın. Kanalımızı izlemede kalın, mutlu kalın.